Evet, yüz germe ameliyatlarında işler ters gidebilir mi? Tüm plastik cerrahi ameliyatlarında olduğu gibi yüz germe ameliyatlarında da bazen bazı işlerin yolunda gitmeme ihtimali vardır. Burada tabii ki de doğru yoldan gitmek, doğru hastayı seçmek ve o hasta için doğru tekniği kullanmak bu ihtimalleri olabildiğince azaltır. Cerrahın tecrübeli bir cerrah olması ve bu bölgedeki anatomiye hakim olması özellikle sinir hasarlarını engellemek açısından çok önemli. Fakat her durumda, her cerrahın elinde bu tür ufak tefek komplikasyonların meydana gelme ihtimali var. Facelift ameliyatlarından önce hastaya düşen aslında bir kere eğer sigara içiyorsa sigarayı mutlaka bırakmak. Kan basıncı ile ilgili bir problemi varsa bunu kontrol altına almak ve bundan sonra ameliyat yolculuğuna çıkmak. Ve bütün bunlarla ilgili doktorunu detaylı bir şekilde bilgilendirmek. Genellikle sigara içen hastalarda post-op dönemde yara iyileşmesi problemleri, cilt dolaşımı bozukluğuyla ilgili problemler ve bunların sonuçlarında yer yer küçük nekrozlar ya da doku kayıpları karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla ben kendi adıma sigara içen hastalarımdan ameliyattan en az bir ay önce sigarayı tamamen bırakmalarını istiyorum. Artı bu süre zarfında da olabildiğince iyi beslenerek, yani doğal beslenerek vücudu olabildiğince toksinlerden uzak tutmayı seviyorum. Facelift ameliyatı sonrasında nadir görülen başka bir takım komplikasyonlar var. İşte enfeksiyon, işte tükürük bezi problemleri vesaire gibi ama bunlar çok çok nadir karşımıza çıkan olaylar. Burada hastaya düşen hem işte sigara ve kan basıncı gibi konuları çözmek hem de bunları doktoruna detaylı bir şekilde anlatmak ve bilgilendirmek. Bunun arkasından da doktorla neler beklediğini ve nasıl bir sonuç elde etmek istediğini detaylı bir şekilde tartışmak. Hastanın bunları yapması lazım. Ve doktorun da bu zamanı hastasına ayırıp facelift gibi önemli bir ameliyattan, insanın hayatı boyunca bir kere olacağı bir cerrahiden önce bunları hastasıyla detaylı bir şekilde konuşması lazım.